Herkese merhaba Top Eleven brolarım, nasılsınız? Siz bu videoyu şu anda pazar sabahı çayınızı yudumluyorken, son kez çaylarınızı içiyorken izliyor olabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü artık Ramazan'a giriyoruz. Böylece herkesin de Ramazan'ı mübarek olsun diyeyim. Hepimize hayırlı uğurlu olsun inşallah. Ve Top Eleven'ın bu videosunda bu oyunla alakalı arkadaşlar Nordeus ekibi çılgın zamlar yaptı. Bunlara değineceğiz. Nordeus'la bu konuda bir yazışmam oldu. Onu anlatacağım, onu okuyacağım sizlere. Ne ben ne yazdım, onlar ne yazdı. Ve Nordeus ve oyuncular açısından bakacağız, değerlendirme yapacağız. Sezon ortası değerlendirmemizi de yapacağız bu vesileyle. Bu sezon uyguladığım antrenman taktiği, kart kullanma taktiğini de anlatacağım. Altyapıdan gelecek oyuncumuz ne aşamada, bunu da belirtiyor olacağım. Ve 10. Dostluk Kupamız da başlıyor. Onun da bir açılış videosu olacak arkadaşlar. Ve videomuz başlasın. Ve ben kendimi şöyle bir çekeyim şu tarafa. Öncelikli olarak Nordeus ekibiyle beraber bir yazışmam oldu. Nordeus ekibine dedim ki Nordeus ekibi YouTube kanalında birçok kişi oyunu bırakmak istediğini söylüyor. Onlara ben ne söyleyeyim dedim. Bu zamlardan sonra bildiğiniz gibi %200 zamlar oldu. Yani 35-40 liralık ürünler oldu artık 200-400 lira oldu. Bu zamlardan sonra oyunu bırakmak isteyenler var. YouTube'dan yazıyorlar. Ben bu oyunculara çok kişi bırakmak istiyor. Bunlara ne diyeyim diye bir çağrıda bulundum. Onlar da bana şöyle bir mesaj attılar. Kendimi gene şuradan bir alayım. Görünmesi açısından. Ve fiyat noktası ayarlaması ile ilgili olarak bizimle iletişime geçtiğiniz için teşekkürler. Klasik mesaj. 6 Mart 2024'ten itibaren bölgeler, platformlar arasında birleşik dengeli bir deneyim sağlamak için Top Eleven'da fiyat ayarlamaları uyguladık. Yani aslında şu kısım durumu biraz izah ediyor gibi arkadaşlar. Buna da değineceğim birazdan. Şurada bir rengi alayım da. Buna değineceğim zaten birazdan. Daha sonrasında da oyun içi fiyatların hizmet koşullarımızda belirtildiği gibi değişilebileceğini lütfen unutmayın. Ekonomik dalgalanmalar, ödeme sağlayıcı politikaları vesaire vesaire. Belirli fiyat artışları ve düşüşleri bekliyoruz ilerleyen aşamalarda. Bunlar zarar ederlerse muhtemelen fiyatlarda şok indirim de yapabilirler. Dünyanın dört bir yanındaki yöneticilere mümkün en iyi dengeli fiyat bla bla bla. Aslında şu kısım da çok önemli yani. Şu en iyi deneyimli dengeli fiyatlar kısmı da biraz bize neyin ne olduğunu anlatıyor gibi arkadaşlar. Buna da değiniyor olacağım. Tabii ki ben bu mesajı aldıktan sonra tüm Top Eleven brolarıma ithafen hemen onlara şöyle bir karşılık verdim.
<laughs> Nordeus ekibine gitsin bu kısım. <laughs> Kopçalar. <laughs> Şimdi arkadaşlar Nordeus ekibi fiyatlara böyle arttırım yaptı, zam yaptı. Biraz da bunu hem Nordeus ekibi açısından hem de bizim açımızdan bakalım. Şimdi sizin böyle bir oyununuz olsa, Amerika'da, İngiltere'de, Türkiye'de farklı farklı fiyatlar olsa ne kadar sürdürülebilir olur? O yüzden böyle bir fiyat ayarlamaları yapmaları makul karşılanabilir. Oyunda her şeyi fiyata dökmeleri ayrı bir zafiyet bence. Yani her şey fiyat. Neredeyse oyuna girerken para isteyecekler bizden. Yani 1 milyon, kendilerinin 130 milyon kullanıcı olduğunu söylüyorlar da bir menajerim var, 5-6 tane takımı zaten. Ama bence bu oyunun 1 milyon dahi kullanıcıları yok. Yani Instagram hesaplarındaki takipçi sayılarına bakın. Twitter'daki takipçilerine bakın. 1 milyon etmiyor yani. Tabii ki orada takipçi satın alırlar belki bu videoyu izlerlerse. Çünkü bu videoları da izlediğini düşünüyorum onların. Bu yüzden de bölgelerdeki her tarafta aynı fiyata dikkat etmeleri gerektiğini anlayışla karşılayabiliyorum. Dediğim gibi İngiltere'de, Almanya'da, Türkiye'de farklı fiyatlar olan bir oyun ne kadar global olabilir? Buna dikkat etmeleri son derece önemli. Her şeyi paraya dökmeleri ayrı bir zafiyetleri. Böyle bir strateji yürütülmez. Önce bir kullanıcı sayısını arttır. Yani bir insanlara bir bağlılık sağla. Yok yani öyle bir düşünceleri yok. Dengeli fiyat kısmı aslında burada bunu kastediyordu ve tüm dünya genelindeki fiyatları, bölgeler falan ayarlamalar da bunu kastettiğini düşünüyorum. Bence ilerleyen aşamada bunlar çok para kazanamazlarsa indirirler bu fiyatları da. Şu açıdan da bakalım arkadaşlar. Yani Allah'ınızı severseniz siz kaç lira parayı harcıyordunuz ki bu oyuna? Yani ben de öyle kendim için de yani ayda en fazla 50-100 lira para harcıyor harcamıyordum. Şimdi zam yaptılar, üzüleceğiz. Ne üzüleceğiz arkadaşlar? Biz zaten para harcamıyorduk ki bu oyuna yani. <laughs> Çok para harcayanlar düşünsün. Onlar daha çok harcarlar. Biz zaten kendi çapımızda haddimizi bilerek oynuyorduk bu oyunu. Gene aynı şekilde devam edebiliriz. Parası olan zaten o zaman da bizi geçiyordu. Gene bizi geçer. Şimdi para harcamayacağız diye niye hayıflanıyoruz? Onu anlamadım yani. <laughs> Ne güzel işte. Daha şimdi para da harcamayacağız. Ben o açıdan bakıyorum. Sizin de bu açıdan bakmanızı rica ederim. Oyunda her şeyi paraya dökmüş olabilirler. Kardeşim parası olanlar için geçerli. Yani zamlara karşı ilk tepkim çok büyük bir tepkim olmadı. Çünkü ben alışığım. Yani siz Norveç'te mi yaşıyorsunuz arkadaşlar? Biz 2 yıldır her şey zamlanıyordu zaten. <laughs> O yüzden bu tepki belki de çok genç arkadaşlar var. Zamlara alışık değiller. Biz alıştık yani. Çok nötrleştik iyice bu durumda.
Sizin de bu konuda görüşlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Çok etkilenmeyin bu zamlardan. Çok da paranızı harcamayın böyle şeylere. Çok da mühim değil. Keyfine takılıyoruz. Eğlencesine takılıyoruz. Bence ilerleyen süreçlerde mutlaka mağazada ekstra indirimler olacaktır. Çünkü bunlar böyle para toplayamazlar. İndirim falan planlayabilirler. Ve tüm platformlarda da gördüğünüz gibi fiyatlar aynı oldu artık. Microsoft Store, Apple, Android. Çünkü global bir fiyat politikası izleyebilmen için her yerde fiyatın aynı olmalı. Hatta bu mesela bunlara zam da gelebilir. Çünkü Türkiye bunlardan vergi daha almadı henüz. Yakında bunlara da bir vergi muhabbeti geldiğinde bunlara ekstra bir zam gelir. Yani lafın özü bizlik bir durum yok kardeşim. Brolarım. Biz haddimizi bilerek alçaktan sürünmeye devam. Biz zaten para harcadığımız yok. Neyin sıkıntısı ne diyorsunuz anlamıyorum yani. Paraya karşı emeğin savaşıydı bu her zaman. Gene öyle. Gerçek futbol da öyle zaten. Biz de böyle eğlencesine takılıyoruz. Çok sıkıntı etmeyin bu zamlardan dolayı arkadaşlar. Gelelim biz sezon ortası değerlendirmemize. Sezon ortasında 75. seviyede arkadaşlar şu üçlüyle beraber muazzam bir çekişiyoruz. Bu üçlü, hatta dörtlü diyeyim size. Şunun rengini gene ben değiştireyim. Bu dörtlüyle güzel bir çekişmemiz var. Böylece şu dörtlüyle, üçlüyle yaptığım maçlardan 2 galibiyet aldım. Bir beraberlik aldım. Şundan da beraberlik aldım. Böyle gidiyoruz. Bakalım burada nereye varırız. Bayağı üçlü, dörtlü, üçlümüz kaldık zaten kafada. Bayağı bir çekişmeli oluyoruz. Sigalko birinci sırada. Güzel yani şeye gidiyoruz. Ve şunu da değineceğim arkadaşlar. Fiyat güncellemesinden sonra artık özel sponsoru unutmamız gerekiyor galiba. Yani zaten özel sponsorda şunları mesela alıyorduk. Artık bu da olmayacak. Özel yetenek de olmayacak. Bunların hiçbirini artık ve ikinci özel yetenek. Bu da artık muhtemelen oyuncu takımlarımızda olmayacak. Takım oyunu formu arttırması ve benim en sevdiğim olan şu, bu artık, bu da artık hayal oldu gibi bir şey yani. O yüzden çok bir sıkıntı etmeyeceğiz. Siz gene de hediye etmek isterseniz hediye edebilirsiniz arkadaşlar. <laughs> Çekinmeyin sakın. <laughs> Önümüzdeki sezonlar sadece üsteyle devam edeceğiz. Çok da bunlara takılmayacağız gibi görünüyor. Ligdeki durumum böyleydi. Şampiyonlar Ligi'nde gruplardan çıktım kazasız, güzel. Gruplardaki tek rakibim bu. Muhtemelen finalde doğru onunla eşleşirim gibi geliyor. Ama kupada ise yani hepsi benle denk. İlk defa Top Eleven adil eşleşme sözünde durmuş gibi.
Hemen hemen hepsi benden denk. Güzel çekişmeli bir şekilde ilerliyoruz kupada. Ve bu sezon bir de antrenman taktiğimi de değineyim. Antrenmanda ise arkadaşlar bir maç gününde antrenmana başlamadan önce şu fikstüre bir bakın arkadaşlar. Fikstürde bugün hangi maç, hangi takımlarla hangi taktiği oynayacağız. Ondan sonra antrenman yapmanızı daha çok öneririm. Çünkü kadronuza gelip dizilişinizi yapın. Ben hala Xabi Alonso taktiğiyle oynuyorum. Size de tavsiye eder miyim? Artık keyif alabiliyorsanız yapın. Ve Xabi Alonso taktiğini de hemen şuraya koyuyorum. Buradan görebilirsiniz. Xabi Alonso taktiğimle gidiyorum. Memnunum da. Antrenmanda ise benim sezon klasik, hızlı ve antrenmana devam ediyorum. Gene hızlıca özet geçeyim. Burada mesela kalecilerime sadece bu antrenmanı yaptırıyorum. Şurada hemen görmek isterseniz. Sadece kalecilerime bunları bu antrenmanı yaptırıyorum. Daha sonrasında hücumcularıma antrenman yaptırırken as kalecimi de ekliyorum antrenmana. Gene hücumcularıma bunu yaptırıyorum. Şu ortaları, kolayları kendi aralarında değiştiriyorum. Bunun da videosu var zaten, onu da buraya koyarım. Ben şu anda sadece özet geçiyorum. Zor günlerde ise antrenman kartı kullanımında ise buralara bir antrenman kartı koyuyorum. Eğer maç günüm o gün zorsa. Peki o antrenman kartını nasıl belirliyorum? Orada da bugün mesela hücum mu oynayacağım? Eğer hücum oynayacaksam ve topa sahip olma benden güçlü bir rakipse bu sefer de kartlarımda genelde bu özelliklere değiniyorum. Şuradaki açıklamaları siz de takip edersiniz. Buradaki vurgulara göre öyle kartlar seçiyorum ve öyle antrenman yaptırıyorum. Bu hücumlarım için böyleydi. Savunmacılarım için de gene bu antrenman modelim. Gene ortalar, zorlar kendi aralarında değiştiriyorum. Antrenman kartı kullanacaksam buraya gene o günkü oynayacağım rakibe göre bir antrenman kartı ekliyorum. Ve tabii ki 4 tane yetiyor bana. Orta sahayı da göstereyim. Orta sahada da bu şekilde gene kendi aralarında değiştiriyorum. Antrenman kartımı koyuyorum. Bir tane de reklam izliyorum. Böyle 4 tane antrenman, 3 tane kalecilerle reklam izlemiyorum. Burada, burada ve burada reklam izliyorum. Ve bir de tüm takıma antrenman yaptırıyorum. Eğer gene zor günümse o gün buraya bu sefer uzman kartları, mor kartlar veya sarı kartlardan bir tane falan koyuyorum. Tüm takıma yaptırıyorum bunu. Bu arka planda işe yarıyor gibi. Bunu da tabii video ile beraber izliyorum. Böyle tamamlıyorum. Halkalar çok mühim değil. Yani 12'den sonra bir çalıştığı da yok bu halkaların yani. Ben öyle düşünüyorum.
Antrenman modelim bu şekildeydi. Bu sezon böyle de gidecek gibi. Taktiklerim genelde Xabi Alonso taktiğiyle devam ediyorum. Belki şu benim klasik taktiğime de dönebilirim. Bazı maçlara göre değişir ama bu taktik nedense çok az pozisyon veriyorum ve efektif oynuyorum yani. Benim kadroda işe yarıyor. Benim oyuncu stilimde. Altyapıya da bir bakalım. Altyapıda iki tane oyuncu, normalde bir tane oyuncu çıkartacaktım ama buna mesela stoper verdi. Ben bunu kanat çıkartmak istiyordum ama stoper verdi buna. Maalesef. Buna da bunu da geliştireyim dedim. Bu da mesela kanat bek oldu. Bu sefer ne olacak? Önümüzdeki sezon hem DL ve DR yani Vidic ve bu sezon sonu Vidic ve Maldini ile yolları ayıracağız. Öyle görünüyor şu anda. Bu şekilde ilerlemeyi düşünüyorum. Altyapıdaki oyuncuların bakalım nereye kadar gider. Öyle bir ilerleyeceğiz yani. Şu antrenmana baktığımızda yeni bir antrenman geldiğinde şunu da gelişmiş antrenörden almıştım. Bakalım bunu da 7 yıldıza tamamlarsam bunu da bir tanesine vereceğim. Öyle bir ilerleyeceğiz yani. Altyapıda böyleydi ve dostluk kupamız başlıyor arkadaşlar. Dostluk kupamız. Nerede dostluk kupamız? Efil efil başlıyor gibi. Gayet 10. dostluk kupamız. Bakalım kim alacak? Herkes güçlü ama bu zamlardan sonra bayağı kişi bırakacak. Arkadaşlar siz de ligde havlu atmayın. Bu zamlardan kötü etkilenip bayağı kişi bırakacağını düşünüyorum. Benim sesim gitgide kesiliyor değil mi? <laughs> Dostluk kupamıza katılan herkese çok teşekkürler. Bakalım bu sezon birinci kim olacak? Birinciye kupaya da forma vereceğiz. Kanal para kazanmaya başlamadı arkadaşlar. Hasan kardeşim beni bul. Hasan. <laughs> Bu arkadaşa bir tane özel sponsor hediyem vardı. Kardeşim zamlardan sonra nasıl yapacağız? Sen beni bul. Ben sana para vereyim, git ondan çay kahve iç kardeşim. Boş ver özel sponsoru. <laughs> 40-50 liraydı şimdi oldu 400 lira kardeşim. Sen beni bul. Beni bir şekilde bul. <laughs> Dostluk kupamıza katılan herkese çok teşekkürler arkadaşlar. Dostluk kupamız da başlıyor. Bakalım sezonun sonunda kim alacak, kim olacak birinci. Sezon ortası değerlendirmemiz bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkürler. İçerikler hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yeni videolardan ilk haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Herkese keyifli oyunlar, iyi sezonlar ve iyi Ramazanlar diliyorum arkadaşlar. Kalın sağlıcakla. Çayı koyamadım.